İyi günler. Bu videomda sizlerle Gazze Anlaşması konusundaki fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Barış görüşmeleri dediğiniz zaman aslında barış silahları bırakmadır ama karşılıklı çıkarları öngören, bir orta noktayı bulan bir anlaşmadır. Örneğin Sevr Anlaşması'nı biz bir barış görüşmesi, bir barış anlaşması olarak kabul edemeyiz. Çünkü ülkemizin aleyhine, tamamen sömürülmesine, hegemonik güçlerin ülkemizi parçalamasına dayalı bir anlaşmadır. Sevr oluyor ve ne güzel barış geliyor diyemeyiz. Demedik de zaten. Buradaki anlaşmada da barış anlaşması denilen konu da aslında detaylara bakıldığında, o yirmi maddeye bakıldığında çok da Filistinlilerin lehine olan bir şey değil. Bu olayı, yani Filistin'deki bu sıkıntıyı, bu problemi çıkartan İsrail'in kendisidir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere'nin öncülüğünde yapmacık bir ülke oluşturulmuştur orada ve Filistinlilerin ülkesi çalınarak yapılmıştır. Ve her yıl, her saat bu çalınan ülkelerine daha fazla çalıntı toprak ekleyerek bu bugüne gelinmiştir. Bugüne kadar yapılan hiçbir anlaşmaya İsrail uymamıştır. Aslında uymayan taraf Filistinliler ve Gazze'liler değildir. Uymayan taraf İsrail'dir. Her zaman, her yıl toprağını çalarak genişletmiştir. Bu nedenle bu son anlaşmanın bir barış anlaşması denmesini doğru bulmuyorum. Bu bir anlaşmadır ama tek taraflı, Amerikan ve İsrail çıkarlarını e, öngören ve Filistin ve Gazze'lileri de maalesef yenilgiye uğratmış, yenilgi, yenilmiş olarak gören bir anlaşmadır. İki taraflı bir çıkar anlaşması değildir. Bunu nereden anlıyoruz? Zaten İsrail parlamentosunda Trump'ın konuşmasından İsrail kazandı demek, Netanyahu kazandı demek bunun ifadesidir. Silahların susması, insanların artık öldürülmemesi, katliamın durması, zulmün durması, soykırımın durması hepimizin isteğidir. Ama sonuçta Gazze'lilerin, Filistinlilerin elinden alınmış hakların da verilmesi gerekir. Bu bile yetmez. Bu soykırımı yapan, bu insanlık suçunu işleyen kişilerin mutlaka uluslararası ceza mahkemelerinde yargılanmaları ve o yargılanma sonucunun uygulanması gerekir. Yani Netanyahu denilen kişinin bu mahkemelerde yargılanmasının sonucunda ortaya çıkan cezayı alması gerekir. Bunun bir anlaşma, bir sözleşme, bir barış süreci olmasını kabul edersek eğer. Bu olmadan asla bir barış sözleşmesinden söz edilemez. İkinci Dünya Savaşı sonunda, daha doğrusu İkinci Dünya Savaşı'nın başlarında Hitler karşısında, Almanya'nın işgal ettiği topraklar karşısında bir barış sözleşmesi yapılıp Almanya'nın işgali kabul edilebilir miydi acaba geriye dönüp bakarsak? Aynı durum söz konusu. Soykırımla ilerleyen bir genişlemekte olan İsrail söz konusu burada. Tabii ki bir insanlık suçu işleniyor. Herkesin gözü önünde işleniyor. yedi Ekim'e indeksli bir düşünme tarzı tamamen yanlıştır. Çünkü yedi Ekim'i getiren süreç vardır. Yıllar içinde gelen bir süreç vardır. Ta bin dokuz yüz kırk altıdan beri gelen bir süreç vardır. Bu süreci göz ardı edip yedi Ekim'e indekslenemeyiz. Gerçek bir barış süreci Filistinlilerin ve Gazze'lilerin elinden alan, alınan hakların geri verilmesi, bu da yetmez. Bu hakların geri verilmesine ilave Netanyahu ve beraberindeki e, zalimlerin mutlaka uluslararası mahkemede yargılanıp cezalandırılması sonucunda ancak bir barıştan söz edilebilir. Aksi takdirde bütün bunlar bir gösterişten ibarettir. E, ve maalesef geldiğimiz noktada dünyada insanlığın ne kadar alçalabildiğini hep birlikte görüyoruz.